A noktasının y eşittir eksi bir bölü üç x artı n doğrusuna göre simetriği B noktası olduğuna göre A B doğrusunun denklemi aşağıdakilerden hangisidir? Sevgili arkadaşlar, şöyle bir doğrumuz varmış bakınız. Y eşittir eksi bir bölü üç x artı n ve A noktasının bu doğruya göre simetriği B noktası. Yani şöyle bir A noktamız var. Bu doğruya göre simetriği B noktası. Bu ne demektir? A ile B'nin tam ortasından bu doğru geçer demektir. Simetri olduğu için. A noktamız da ikiye bir noktası. Bakınız buradan oluşacak doğruyla bu bizim doğrumuz birbirine dik. O zaman eğimler çarpımı eksi birdir. Bakınız bu doğrunun eğimi eksi bir bölü üçtür. O zaman şu istediğimiz doğrunun eğimi de m olsun. Bunların çarpımı eksi bir olacağı için istenen doğrunun eğimi gördüğünüz gibi üç olacaktır. Yani şu doğrumuzun eğimi üç. Üzerindeki bir noktayı da biliyoruz. Üzerindeki bir nokta bilinen ve eğimi bilinen doğrunun denklemini de y eksi y bir eşittir m çarpı x eksi x bir formülüyle buluyoruz. Dolayısıyla y eksi buradaki y birimiz birdir. Eğimimiz üç. X eksi x birimiz de burada ikidir. Hepsini sol tarafa atarsak y eksi üç x artı beş eşittir sıfır gibi bir denklem buluruz. Gördüğünüz gibi bu da D şıkkıdır.